Selamlar, ben Gamze. Benim oyunda en sevdiğim ama yine çok fazla haksızlığa maruz kaldığını <laughs> düşündüğüm canım bebeğim Yoimiya ilk rerun'ını görüyor. Karakteri inceleyelim ve ben neden böyle ağlıyorum her zaman Yoimiya ile ilgili <laughs> onu yakından öğrenmiş olalım. Hemen başlıyoruz ama başlamıyoruz. Ben karakterleri olduğu gibi iyi ve kötü taraflarıyla anlatıyorum sizlere her zaman. Hiçbir zaman da bu karakteri alın ya da bu karakteri almayın demem. Çünkü o bana kalmış bir şey değil. Anlattıklarıma göre siz karar verirsiniz buna. Ben sizlere karakterleri bu şekilde anlatırken kötü tarafları nasıl düzeltilebilir vesaire onları da anlatıyorum. Bunları anlatırken de bunlar benim yorumum olmuyorlar doğal olarak. Ben meta çerçevesinde sizlere karakterlerin iyi ve kötü taraflarını anlatıyorum. Karakterlerin özelliklerinin iyi olup olmadığına ben ya da siz değil meta karar veriyor arkadaşlar. Hani bunları anlatırım. Bunun üstüne metayı takip etmek ya da waifucu, husbandocu olmak size kalmış bir şey. Siz metanın diplerinde olan bir karakteri çok fazla sevebilirsiniz. Ama bu o karakteri iyi yapmıyor. Bu o karakteri sizin için iyi yapıyor sadece. Anlaşılmıştır diye umut ediyorum. Ve başlıyorum. Yoimiya beş yıldız bir pyro yay kullanıcısı. Normal saldırıları ard arda beş saldırıdan oluşuyor ve bunlar fiziksel hasar veriyorlar. Charge saldırısının iki farklı şekli var. Belli bir yere kadar yayını geriye çektiği zaman pyro hasarı veren bir ok fırlatıyor. Yayını tamamen gererek charge saldırı yaptığı zaman pyro hasarı veren bir ok göndermesinin yanında maksimum üç tane olacak şekilde minik oklar gönderiyor ekstradan. Bu minik oklar yakınlardaki düşmanları hedef alarak takip ediyor ve pyro hasarı veriyorlar. Bu noktada Yoimiya'nın bu charge saldırılarının gerçekten kırık olduğunu söylemem gerekiyor. Bu minik okların gidişini nasıl programladılarsa hedefe tamamen kilitlenip hasarı hiçbir şekilde kaçırmamamız için çılgın uğraşmışlar gerçekten. Teşekkürler Hoyoverse. Gerçekten anlamıyorum, bu oklar bir şeye doğru gidiyorlar ama yani öncelikleri nedir hala <laughs> anlaşılmış değil. O yüzden bence bu düzeltilmesi gereken bir şey aslında. Neyse ki charge saldırıları Yoimiya'nın önemli değil. O sebepten dolayı bizi çok fazla etkilemiyor. Sadece saçma. Element yeteneğine geçelim. Niwabi Fire Dance. Element yeteneğine bastığımız zaman Yoimiya'nın normal saldırı hasarı pyro hasarına dönüşüyor ve hasarı artmış alevli oklar gönderiyor bu süre içerisinde. Bu sırada Yoimiya'nın yanında minik oklar gönderdiği charge saldırılarını ne yazık ki <laughs> yapamıyoruz valla. Sadece bu tek bir alevli ok gönderdiği saldırısını gerçekleştirebiliyor. Yoimiya'nın element yeteneği süresi dolduğunda ya da başka bir karaktere geçtiğimiz zaman element yeteneği bitiyor. Bencil bir yetenek yani. Bencil yetenek ne demek? Onu da açık. Bir başka karaktere geçtiğimiz zaman kapanan özellikleri bencil özellikler olarak adlandırıyoruz. Yani mesela Itto Burst'ü, Xiao Burst'ü bunlar bencil. Ama mesela bir Noelle Burst'ü ya da Xiangling Burst'ü bencil değil. Başka bir karaktere geçtiğimiz zaman Xiangling Burst'ü o karaktere geçiyor. Noelle'de de mesela başka bir karaktere geçtik. Noelle'e geri döndük. Noelle'in Burst'ünü kullanmaya devam edebiliyoruz Burst süresi bitmediyse eğer. Element Burst'üne geçelim. Ryukin Saxifrage. Yoimiya zıplıyor ve ileriye doğru alan pyro hasarı veren bir roket fırlatıyor. Bu roket bir düşmanı işaretliyor. İşaretlenen düşman Yoimiya dışındaki diğer takım arkadaşlarımızın yaptıkları normal charged, plunged, element yetenekleri, burstleri ile yaptıkları saldırılarda işaretli düşmana isabet ederlerse bu düşman üzerinde bir patlama tetikleniyor. Bu patlama alan pyro hasarı veriyor. Bu işaretin zamanı geçmeden düşman yok edilirse bu işaret yakındaki başka bir düşmana geçiyor. İşaretimiz geri kalan süre boyunca bu düşmanın üzerinde oluyor. Bu işaretin patlaması her iki saniyede bir tetiklenebiliyor. Yoimiya ölürse işaret aktifliğini yitiriyor. Pasiflerine de bakalım. İlk Ascension pasifi, Yoimiya'nın element yeteneği açık olduğu sırada Yoimiya'nın normal saldırıları isabet ederse Yoimiya'nın pyro hasarı yüzde iki artıyor. Bu efekt üç saniye sürüyor ve en fazla on yük alabiliyor. Dördüncü Ascension pasifi, Element Burst'ünü kullanmak Yoimiya hariç tüm takım arkadaşlarına on beş saniyeliğine yüzde on atak artışı sağlıyor. Artı olarak da Burst'ünü açtığı sırada ilk Ascension pasifinden gelen yüklerin fazlalığına göre bir atak bonusu daha ekliyor. Her yük atak bonusunu yüzde bir arttırıyor. Genel pasifi de Serenitea Pot'umuzda Decoration, Landscape ve Ornament kategorisinde eşya yaptığımız zaman yüzde yüz şansla kullandığı materyallerin bir kısmını geri vermesi. Şimdi başlıyoruz. Saltyleşeceğim ben biraz ama olabildiğince sakin olmaya çalışacağım. Yoimiya'nın kitinde birkaç sıkıntı var arkadaşlar. Öncelikle ben her zaman derim ki ben bölünmüş karakterleri sevmem. Neyse ki Yoimiya'nın işte şu özelliği ataktan, şu özelliği H P'den alır gibi böyle bir kit bölünmesi yok. Öyle bir şey olsaydı hayal dahi edemiyorum. Burst'ünden bahsetmek istiyorum. Yoimiya'nın Burst'ü Yoimiya'yı bufflamıyor. Ama bizim D P S'imiz Yoimiya. Genelde sub D P S'lerimiz mesela kitlerinde kendileri hariç başkalarını bufflarlar. Okey. Takımdaki sub D P S'leri bufflayan bir D P S diyelim. Burst'ümü ilk açtığım zaman element yeteneğimi kullanmış ve ilk Ascension pasifimle gelen yüklerimi almış olmalıyım ki Burst'ümü açtığım zaman daha fazla atak verebileyim. Fakat benim takımım ve rotasyonuma göre element yeteneğimi kullandıktan sonra değil de direkt Burst'ümle başlamam bazı durumlarda daha iyi olabiliyor. Bu da Burst'ümden tam verim alamamamı sağlıyor. Bence Burst'ümüzü işaretleme özelliğimizi bizim tetikleyemememiz de ayrı bir saçmalık açıkçası. İlki bu. Ama onun dışında Burst'ümüzün sağladığı atak bonusu kötü değil kesinlikle. Bu güzel bir fayda sağlıyor takımımıza. Bir sonraki adıma geçelim. Alan hasarımız, <laughs> sıkıntımız. Yoimiya'nın alan hasarı yok. Burst'ümüzün bir alan hasarı <laughs> verdiğini söylemesi ama aslında öyle bir alan hasarımızın olmaması çok ufak bir alana yansıyor ve manasız kalıyor ne yazık ki. Inazuma'daki maytaplı mobların bile patlayan hasarları var ve bunu Inazuma'nın havai fişekçisi Yapamıyor. Gerçekten şaka gibi bir durum. Ben sinirleniyorum o yüzden <laughs> yani. Çok güzel bir potansiyel vardı çünkü orada. Devam edelim. Alan hasarı yok. Tekli düşmanlara karşı iyi olduğunu söyleyen bir grup var. Bunu da anlamıyorum. Evet, kesinlikle çoklu düşmana karşı ve tek düşmana karşı olan performansına baktığımız zaman kesinlikle tek düşmana karşı olan performansında daha iyi Yoimiya ama bu onu tekli düşmanlara karşı daha iyi yapmıyor. Yani ekstra bir özellik değil bu. E, normal bir D P S hasarı var Yoimiya'nın. Sayıları normal. Sayılarıyla ilgili söyleyeceğimiz birkaç bir şey de var zaten. Onu da ilerleyen yerlerde <laughs> konuşacağız. O sebeple hem alan hem de tekli düşman konusunda ortalama kalıyor. İster istemez diğer pyro D P S'lerle karşılaştırdığımız zaman Hu Tao, Xiangling gibi onların oldukça gerisinde kalıyor. Ve ben meta açısından karakterleri anlattığımdan dolayı diğer rakiplerinin gerisinde kaldığından onun iyi olmadığını söylemek durumundayım. Şimdi normal saldırılarımıza geçelim. Yoimiya bir okçu ve düz hasar okçusu ve kendisinin düz hasar okçusu sıkıntıları var. Oklar her zaman istediğimiz gibi gitmiyor. Yoimiya'nın saldırı zinciri çok güzel, çok havalı buluyorum ben, bayılıyorum. Fakat vurdukça geri gidiyor Yoimiya ve düşmanlarla mesafesini açıyor. Böylelikle oklarını tutturma şansı gittikçe gidiyor. Çok ufak bir ayrıntı gerçi bu ama yine de doğal olarak karakteri olduğu gibi anlatmam gerektiğinden dolayı anlatıyorum ben. Şöyle bir güzelliği var ama mesela Spiral Abyss'te ortada duruyoruz diyelim o yuvarlak yerde. Saldırılarımız duvarlara kadar ulaşabiliyor. Bu konuda bir sıkıntımız yok ama pozisyon değiştirdik diyelim. Abyss'in bir yanından diğer yanına oklarımızın gitmesi birazcık zor. Normal saldırılarımızdan devam ediyorum. Yoimiya'nın en yüksek saldırı sayısı saldırı zincirinin sonlarında ve bu sayılara ulaşmak kalkansız zor oluyor. Benim bu saldırılara gelmek için hiçbir şekilde yerimden oynamadan, sprint, dodge vesaire atmadan, hasar almadan olduğum gibi yerimde durup düşmanlara vurmam gerekiyor. Bu da karakterin en verimli halini kalkansız oynamadan çok zor hale getiriyor. Çünkü en yüksek hasarımızı vuramıyoruz. Yani D P S loss olmuş oluyor metasal olarak bakınca. Gelelim en büyük sıkıntımıza, I C D. Her videoda bir şekilde I C D'nin lafı geçiyor zaten. Yoimiya'nın standart bir I C D'si var. Yani saldırıları iki buçuk saniyede ya da her üç saldırısında bir düşmana pyro elementi yükleyebiliyor. Yani kız düzgün reaksiyon çıkaramıyor. Yani reaksiyon kaybı eşittir D P S kaybı. Pyro D P S'in ama Vape'in ve Melt'in iyi değil. Dendro çok yakında, bu durum ne kadar değişecek bilmiyoruz. Ben şu an için konuşuyorum. Oyunun metası Vape ve Melt. Bu reaksiyonları düzgün gerçekleştiremeyen bir pyro karakteri doğal olarak bunu daha iyi yapanların gerisinde kalmış oluyor. Karakterleri çoğu zaman animasyon iptaliyle oynamamızın asıl sebebi bu I C D. Yoimiya'da böyle bir şansımız da yok. Hadi I C D'si olsun, en sağlam vuruşları atak zincirinin o kadar sonlarına doğru olmasaydı belki çok daha tatlı olabilirdi bizler için bazı şeyler. Ama canımızı sıkmıyoruz. Karakter en iyi haliyle nasıl oynanır?
Onu konuşalım. Karakteri nasıl dizeceğimizle başlayalım. Artifactlerine geçiyorum ben. Yoimiya'nın en genel seti iki Crimson, iki yüzde on sekiz atak yüzdesi veren set. Yani bu set sizi yarı yolda bırakmaz. Her türlü takım için uygun. Ama duruma göre kullanılabilecek ve belki de daha iyi olabilecek seçenekleri de var. dört Shimenawa seti. Herkes sürekli Yoimiya'nın seti diyor bu set için ama şöyle anlatayım Shimenawa'yı. Bu set burst'ümüzden aldığımız atak artışından faydalanmamızı engelliyor. O sebeple bu takım D P S'imizin düşmesi ama Yoimiya'nın hasarının artması demek. Bu iki set arasındaki seçimi Yoimiya'nızın gücü, constellation'larınız, kullandığınız silah ve takımınıza göre siz karar vermelisiniz aslında. Daha yatırımlı Thundering Pulse'lu bir Yoimiya Shimenawa setiyle daha fazla mutlu olur. Bu set şey seti arkadaşlar. Yoimiya videosu izlerken wow Yoimiya ne kadar vurdu bak screenshot'ı falan diye böyle konulan YouTube görseli seti. Bir de bir örnek vereceğim belki daha net anlaşılabilir diye. Şimdi mesela bizim bir takımımız var diyelim. Yoimiya, Xingqiu, Fischl, Bennett. Bu takımda herkes Yoimiya'nın burst'üyle gelen atak buff'ından fayda sağlıyor. Mesela iki Crimson, iki atak seti bu takım için çok iyi. Ama mesela bir Yoimiya, Yelan, Zhongli, Yunjin düşünelim. Yelan'ın atakla alakası yok. H P'den güçleniyor. Zhongli'nin kalkanı H P'den güçleniyor. Yunjin ise defansından güçlenip takımını bufflayan bir karakter. Atakla alakası bile yok. Böyle bir takımda Shimenawa daha iyi seçeneğiniz olabilir mesela. Çünkü bu takımda burst bonusundan tam yararlanamadığımızdan dolayı burst ile başlamamamız gerektiğinden Shimenawa setine daha uygun bir rota-, rotasyon oluşturabilirsiniz. Bu sebeple bu iki artifact setini de eşit tutuyorum. dört Crimson tamamen vape reaksiyon üzerine gittiğiniz bir takımda aslında güzel bir seçeneğiniz. Hatta böyle bir durumda diğer seçeneklerinin üstüne de çıkabiliyor. Mono Pyro gidiyorsanız dört Lava Walker da verebilirsiniz. Artifactleriyle ilgili genel bir yorum yapmak istiyorum aslında şöyle. Bence bu setlerden en iyi statlara sahip olduklarınızı verebilirsiniz. Çünkü mesela yapılan hesaplamalarda Shimenawa ve dört Crimson karşılaştırmasından bahsedeceğim. yüzde onluk vesaire bir artış olabiliyor arasında. yüzde on az bir hasar değil kesinlikle bu arada. Sadece zaten elinizdekiler güzelse o yüzde onluk hasar artışı için ekstradan materyalinizi, zamanınızı harcamak zorunda olmayabilirsiniz. O sebeple de bu aslında bir yandan da güzel bir şey. Benzer performanslar gösterebilecek setleriniz var. Statlarımızdan da bahsedelim. Saatimiz atak yüzdesi olacak ama yine vape ve overload yaptığınız bir takımda takımınızla beraber çok iyi atak bufflarınız varsa işte Yunjin, Bennett, elinizdeki silahtan gelebilir. Çok iyi bir atak oranı tutturdu, tutturduysanız böyle bir takımda Elemental Mastery saatinizi de kullanabilirsiniz. Aslında hangisinin statları daha iyiyse onu takabilirsiniz öyle bir durumda gibi de düşünülebilir. Gobletimiz Pyro olacak. Kafalığımızda eksiğimize göre crit rate ya da crit damage olacak. Alt statlarımızda da crit rate, crit damage, atak yüzdesi E M, Ve Energy Recharge istiyoruz. Yoimiya'ya seviye atlatırken de önceliğimiz normal saldırıları arkadaşlar. Bu birazcık e, insanların kafasını karıştırabiliyor aslında ama element yeteneğimizi kullandığımız zaman bizim normal saldırılarımız pyro vurmaya başlıyor. Element yeteneğimize seviye atlatmak, element yeteneğimiz süresince attığımız saldırılarımızı çok yükseltmiyor. Yani şöyle düşünün, biz normal saldırı vuruyoruz. Element yeteneğimiz sadece bizim o saldırılarımıza belli bir yüzde oranı ekliyor. Ama o da çok çılgın bir yüzde oranı eklemiyor. O sebepten dolayı önceliğimiz normal saldırılarımız. Sonra takımınıza göre burst'ünüzü kullanıyorsanız burst'ünüz, sonrasında da element yeteneğinize seviye atlatabilirsiniz. Silahlarına geçelim. Tabii ki en iyi seçeneği kendi silahı Thundering Pulse, zaten oyundaki en iyi yaylardan. Sonrasında Polar Star'dan da çok iyi fayda sağlıyor Yoimiya. Aqua Simulacra verebilirsiniz. Pasifinden fayda sağlamak için tabii ki düşmanlara yakın olmanız gerekir. Öyle bir durumda da kalkanlı olmanız sizi daha mutlu eder. Skyward Harp verebilirsiniz. Amos'uz Bow verebilirsiniz. En iyi dört yıldız seçeneği Rust. Yüksek refinement'lardaysa Amos ve Skyward Harp'ı solluyor Rust. Bu çok güzel bir özelliği Yoimiya'nın. Hamayumi craftlayabilirsiniz ama Shimenawa setini kullanacaksanız Hamayumi'nizi kullanamazsınız. Mesela bu da Yoimiya'nın yapılırken üstüne çok düşünülmediğini gösteren bir özelliği bence. Prototype Crescent çok iyi seçeneği olmasa da başka seçeneğiniz yoksa silahın pasifinden faydalanmak için düşmanın zayıf noktasına charge saldırı gerçekleştirip öyle kullanabilirsiniz. Slingshot verebilirsiniz ki gerçekten bir buçuk sene boyunca benim kanalımda meme haline gelmişti. Bu silah crit rate veriyor arkadaşlar. Eğer takımınızdan aldığınız atak buff'ınız güzelse, Bennett'in olduğu bazı takımlarda Refinement beş bir Slingshot, Refinement bir Rust'ı geçiyor. <laughs> Sizin de benim gibi hiç Rust'ınız yoksa, <laughs> tüm bu süre boyunca hiç düşüremediyseniz Slingshot verebilirsiniz. Viridescent Hunt verebilirsiniz. Ki Slingshot'tan sonraki seçeneği olduğuna da dikkat <laughs> çekmek istiyorum. Black Cliff Warbow'unuz varsa onu da verebilirsiniz. Takımlarına geçelim. Yoimiya, Xingqiu, Yelan olabilir. Fischl, Zhongli. Yoimiya Overvape takımlarında çok çok iyi. Zhongli ile kalkan sahibi de oluyorsunuz. Zhongli direnç de kırar. Beidou'da enerji sıkıntısı olmayacaksa Fischl yerine Beidou da verebilirsiniz. Böylelikle çoklu düşmanlara karşı olan hasar eksikliğiniz de azalmış olur. Overvape olmasın derseniz elektro karakter yerine Yunjin koyabilirsiniz. Böylelikle hem Yoimiya'nız bufflanır hem de Geo Resonance'dan faydalanmış olursunuz. Ee, Zhongli'm yok derseniz Bennett koyabilirsiniz. Pyro Resonance'dan fayda sağlarsınız. Bu arada Yunjin Constellation'larıyla yükseldikçe, özellikle Constellation altı iken Bennett'ten daha iyi bir takım arkadaşı olabiliyor Yoimiya için. Yunjin geldiği zaman Yoimiya'nın birazcık daha iyi bir karakter olmasının sebeplerinden biri de bu zaten. Böylelikle Bennett'i başka bir takımınıza da koyabilirsiniz. Yoimiya, Beidou, Fischl ve Bennett ile overloaded bir takım yapabilirsiniz. Sadece düşmanların hasar aldıkça etrafta uçmayacak minik düşmanlar olmamasına dikkat etmek gerekebilir böyle bir durumda. Yoimiya, Xiangling, Kazuha ya da Sucrose, Bennett yapabilirsiniz. Mono Pyro gitmek isterseniz. Genel yorum olarak şöyle bir şey diyeyim. Küçük ve fazla düşman varsa mesela Venti koyabilirsiniz. Çünkü Yoimiya'nın saldırıları Venti Burst'üne ulaşabiliyor. Tekli düşmana karşıysanız Venti'ye gerek yok. Kalkan için Diona ya da Thoma kullanabilirsiniz. Reaksiyonunuzu çok bozmaz Diona ve Thoma. Onun dışında mesela Raiden Shogun'la Yoimiya'yı beraber kullanan insanlar oluyor. Meta değil ama tabii ki bu da bir seçeneğiniz. Böyle bir ikili de yapmak isteği düşünebilirsiniz elektro hasarını vermesi açısından overvape takımlarınıza. Şimdi Constellation'larına bakalım. Constellation biri Burst'ümüzün düşman üzerinde bıraktığı işaretin süresi dört saniye uzuyor. Artı olarak da üzerinde işaret olan düşman işaretin süresi dolmadan öldürülürse Yoimiya'nın atağı yirmi saniyeliğine yüzde yirmi artıyor. Aslında fena bir Constellation değil bu arkadaşlar. Karakteri çok uçuran bir Constellation değil ama ortalama bir hasar artışı sağlıyor. Sadece genel bir yorum yapıyorum bunu Yoimiya harici. Biliyorsunuz atak bir süre sonra değersizleşebilen bir şey haline gelebiliyor. İşte Bennett var diyelim, Yunjin var. Bu tarz bufflarla bir süre sonra daha fazla atak artışı almamız çok ihtiyacımız olan bir şey olmuyor. Mesela Shimenawa seti de buna dahil. O sebepten dolayı bu tarz kombinasyonlarda bu Constellation değersizleşebiliyor. Güzel bir Constellation ama takımınızın buna göre yapmanız gereken bir Constellation. Zorunlu bir Constellation da değil. Constellation ikisi, Yoimiya'nın Pyro hasarı crit vurduğu zaman Yoimiya altı saniyeliğine yüzde yirmi beş Pyro hasarı bonusu alıyor. Bu efekt Yoimiya sahada aktif değilken bile tetiklenebiliyor. Yani okey bir Constellation bu. Yine zorunlu bir Constellation değil. Çılgın hasar değerleri katmıyor. Beleş bir hasar artışı veriyor. Yani beleş dediğim anladınız. Kötü bir Constellation değil kesinlikle. Constellation dördü. Yoimiya'nın burst'ünü bıraktığı işaret bir patlama tetiklediği zaman element yeteneği cooldown'u bir nokta iki saniye azalıyor. Bu <laughs> ya Yoimiya niye böyle bir karakter? Bu yine takımına göre düzgün çalışabilen bir Constellation arkadaşlar. Mesela hep diyoruz ya rotasyonlarımızı cooldown'dan cooldown'a e, yapabilmeliyiz diye. Yanımızdaki support karakterlerin yetenek cooldown'ları mesela onların cooldown zamanlarına göre bu Constellation çok değerli olmayabilir. Supportlarımızın cooldown'larına göre tüm rotasyonu dönüp Yoimiya'ya geri geldiğimizde zaten iki ya da üç saniye azalmış olması pek bir şey ifade etmeyebilir bizim için. Constellation altısı, element yeteneğimiz sırasında Yoimiya'nın normal saldırıları yüzde elli şansla <laughs> ekstra ufak ok atma şansına sahip oluyor. Bu oklar orijinal okların yüzde altmışını hasar olarak veriyorlar. Bu hasar normal saldırı hasarı olarak sayılıyor. Bu biraz değişik bir Constellation. Öncelikle yüzde elli şanslı olması yüzde elli az bir oran değil ama yine de yüzde elli şanslı olması bir tık üzücü. Yani yüzde otuz bir hasar artışı sağlıyor mesela bu Constellation. Güzel bir şey bu. Ama bu atılan ekstra oklar Yoimiya'nın <laughs> normal I C D'sini paylaştığından ötürü Vape ya da Overload etkileşimini bozabiliyor.
En yüksek hasarımız olan beşinci saldırımızın reaksiyonunu düşürmüş olabiliyor yani. Of. <laughs> Yoimiya genel olarak böyle bir karakter. Ben her zaman daha iyi bir potansiyeli olduğunu düşündüğümden kitine yapılan bu haksızlıklar beni üzüyor açıkçası. Dendro ile farklı seviyeye gelir mi? Keşke, umarım. <laughs> Yoimiya ilk çıktığından beri Yoimiya bufflansın <laughs> diyen insanlar olarak belki de Yoimiya buff'ı bir Dendro reaksiyonudur, bilemiyoruz. Sevdiğimiz karakterlerin eksikliklerini dengeleyerek oynamaya çalışmanıza yardımcı olmuşumdur diye düşünüyorum. Herkese wishlerinde de bol şans diliyorum.